Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu hizmet binası ve yapımı tamamlanan Adıyaman, Bingöl, Balıkesir Enerji Santrallerinin açılış törenine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan telekonferansla katıldı.
Sizleri görüyoruz. Kordela sizde. Makaslar.
Karapınar Mahallesi Organize Sanayi Bölgesi'nde düzenlenen törene Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Bakan Yardımcısı Abdullah Tancan, AK Parti Genel Merkez Disiplin Kurulu Başkanı ve AK Parti Adıyaman Milletvekili Avukat Ahmet Aydın, Gaziantep Milletvekili Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu Sözcüsü Abdullah Nejat Koçer, Gaziantep Milletvekili Derya Bakbak, Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar, Gaziantep Valisi Davut Gül, Gaziantep Belediye Başkanı Fatma Şahin, Adıyaman Belediye Başkanı Süleyman Kılınç, Sanko Holding Onursal Başkanı Abdülkadir Konukoğlu ve Sanko Holding Yönetim Kurulu Başkanı Adil Sani Konukoğlu, parti temsilcileri, iş adamları ve kurum müdürleri katıldı.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Tören sırasında açıklama yapan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Bakan Yardımcısı Abdullah Tancan, bunun gibi binlerce ülkemizde tesis var ama buradaki tesisin en büyük özelliği bugüne kadar Türkiye'deki çatı uygulaması açısından kurulu gücü en yüksek olan 12,7 megawatt bir tesis. Bu şekildeki tesisin birçok kazancı var. Hem şirketimize kazancı var hem de milletimize yaptığı kazançlar var dedi.
Gibi binlerce ülkemizde tesis var. Ama buradaki tesisin en büyük özelliği bugüne kadarki Türkiye'deki çatı uygulaması açısından kurulu gücü en yüksek olan 12,7 megawattlık bir tesis. Bu şekildeki tesisin birçok kazancı var. Hem şirketimize kazancı var hem de milletimize yaptığı kazançlar var. Nedir bunlar? Şimdi bir kere şirket burada tükettiği enerjiyi burada üretiyor. Dolayısıyla şebekeyi ürettiği miktar kadar kullanmadığı için daha düşük bir sistem kullanım bedeli, daha uygun fiyata enerji kullanmış oluyor.
Az önce yine açılışlarını gerçekleştirdiğimiz Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından gerçekleştirilen tesislerle ilgili de kısa bir bilgi ayrımı da yapmak istiyorum.
Yine şebekede enerji dağıtılmadığı için, kullanılmadığı için bu miktar kadar şebekede oluşan teknik kayıp miktarı da azalmış oluyor.
Sanko Tekstil Adıyaman Çatı Güneş Enerji Santrali açılışında Türk mühendisleri tarafından yapılan bu tesiste tüm montajlar yine Türkler çevrildi, bunu söyleyelim ve Türkiye'de üretilmiş paneller üzerine kurulduğunu belirtelim.
Bundan da yine tüm halkımız teknik kayıp miktarının azalmış olmasından faydalanmış oluyor.
Türkiye'de bugüne kadar çatıda yapılan en büyük GES projesi olma özelliğini de ayrıca taşımakta.
Ayrıca yenilenebilir bir santral, özellikle iklim değişikliğiyle mücadele kapsamında olumlu katkısı var.
Belki yönetmenimizle ekranlara yansıtırsa görüntülerler bir kez daha gelebilir.
Karbon salımı yapmamış oluyor, temiz bir enerji.
Şebeke 122,5 milyon kilowatt saat olan yıllık elektrik ihtiyacının 20 milyon kilowatt saati müsaden çatı GES'te üretecek yenilikte sağlandığını ayrıca
Bu açıdan baktığımızda bakanlık olarak da bu şekildeki uygulamaların artmasını ümit ediyoruz ve bu konuda Gereken bu işi yapmak isteyen tüm yatırımcılara gereken kolaylığı sağlamış oluyoruz.
Ahmet Bey, Abdülkadir Bey hazırız. Peki. O zaman ya Allah, Bismillah diyerek kordeleyi kesiyoruz.
Ya Allah, Bismillah.